Herkese selam, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ara öğün yapacağım arkadaşlar. Hadi geçelim şimdi yapımına. Şöyle güzel geniş bir kase alıyoruz en başta. 4 yemek kaşığı yoğurt koyuyorum arkadaşlar. Yoğurdu ben hafifçe böyle çırparak yumuşattım. Sonrasında yeşil elma koyacağız arkadaşlar. Bildiğimiz tam yeşil elma. Hani o şekeri olmayandan. Bakın şimdi göreceksiniz. Evet, bu elmadan. Ben yarısından biraz fazlasını kullandım. İsteyen tamamını, isteyen yarısını kullanabilir. Bu şekilde küp küp yaparak doğruyorum. Bu şekilde alternatifler yaptığımız zaman hem ara öğün olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Hem de benim diyetisyenim bana bu tarifleri veriyordu. Oradan sık sık uyguladığım şeyler bunlar. Hakikaten tok tutuyor. Bir de şöyle düşünün, hani çikolata ihtiyacınız var. Mesela çikolata çekti canınız veya tatlı çekti. Hemen böyle alternatif yapıyorum kendime. Yoğurt, işte bir çeşit meyve ya da bir meyve hani çok şekerli değilse biraz daha tatlandırmak için muz ya da çilek kullanıyorum. Ama muzla çileği daha az kullanıyorum o zaman. Sonrasında da çikolata ihtiyacımı gidersin diye bir tatlı kaşığı ya da 2 çay kaşığı gibi hemen hemen aynı boyutlarda oluyor. O şekilde karıştırıp hepsini ara öğün olarak yiyorum ve inanın çikolata canım çekmiyor ondan sonra. Ve bu sayede de hakikaten hem kalori almıyorum hem de zayıfladığımı hissediyorum. Ben biraz şişmanım da. Evet, bakın şimdi size muzu gösteriyorum. Bayağı bir kararmış muz ama içi iyi, <laughs> merak etmeyin. Bu muzun 3'te 1'ini kullanıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi göreceksiniz. Evet, bu kadar yeterli oluyor. Çünkü zaten kasenin içinde de başka bir meyve var sonuçta. Ne kadar az şekeri olsa da fazlasına gerek yok. Onu da böyle doğruyorum arkadaşlar. Sonrasında hepsini birlikte karıştırıyorum. Hepsini bu şekilde karıştırdıktan sonra geliyoruz en muhteşem ana. Size çikolata tadı verecek olan toz kakao, yani bildiğimiz Doktor Oetker'in ya da başka bir markanın, Ülker de olabilir. Hangisini istiyorsanız o kakao, toz kakaodan alıyorsunuz. Bir çay kaşığı veya 2 çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı silme olarak atabilirsiniz. Bakın şu anda ben attım. Evet, bu şekilde. Şu anda yemeğe hazır arkadaşlar. Evet, herkese afiyet olsun. Bu şekilde ara öğünler yapmayı ihmal etmeyin. İnanın kan şekerinizi de dengeliyor. Boşu boşuna gereksiz şeyler yemek zorunda kalmıyorsunuz.
Evet, gayet güzel görünüyor şu anda. Evet, bakın harika görünmüyor ama. <laughs> Muhteşem görünüyor. Ben bu tarz şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Umarım siz de seversiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Güzel bakın. Mutlu bakın. Hoşça kalın.